Merhaba sevgili arkadaşlar, Bir Dürüst Pencere yayınında tekrar beraberiz. Bugün 3 Nisan 2022. Geçenlerde esnaftan bir hanımla yaptığım sohbetten yola çıkarak sizlerle bir konudaki düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Sohbet esnasında laf sürmekte olan savaşa geldi. İkimiz de olan olaylardan üzüldüğümüzü belirttik. Hanımefendi ekledi. Keşke tek bir dünya devleti olsaydı. Tüm bu olaylar ve savaşlar yaşanmazdı dedi. Ben de dilim döndüğünce bunun çok iyi bir fikir olmadığını ona anlatmaya çalıştım. Peki tüm insanları tek bir çatı altında toplayacak ve muhtemelen savaşların ve bir takım kaosların önüne geçebilecek tek bir dünya devletinin neden iyi sonuç vermeyeceğini düşünüyorum. Hatta daha da ileri gidip bunun insanların özgürlükleri ve mutlulukları açısından tam bir felaket olabileceğini iddia ediyorum. Şimdi bunu sizlere biraz daha açayım. Öncelikle tek dünya devletine yakın bir sistem geçen yüzyıl içinde, yani 20. yüzyılda denendi ve başarısızlığa uğrayıp çöktü. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği her şeyiyle kanımca bir tek dünya devleti denemesidir. Yani bir laboratuvar olarak kullanılmıştır. Sonuçları itibariyle milyonlarca insanın hayatına mal olmuş. Varşova Paktı ülkelerini de katarsak 350 milyon insanın uzun seneler esaret içinde bireysel hak ve özgürlüklerden mahrum yaşamasına neden olmuştur. Bu deneme Rusya'dan başka 14 ülkeyi Sovyetler çatısı altında, sonrasında da 2. Dünya Savaşı'nda yapılan paylaşımdan sonra 6 ülkeyi de işgal ederek Varşova Paktı demir perdesinin arkasında mutlak kontrolünü almıştır. Yani 350 milyon kişiyi bir ideolojiyi tek bir çatı altında toplamıştır. Sovyetler örneğindekinden daha geniş kapsamlı bir dünya devleti mutlaka distopyaya mı, yani Sovyetlerde olduğu gibi acı yüklü totaliter bir yönetime mi dönüşür? Yoksa ütopik, yani vatandaşlarının mutluluğu açısından mükemmelliğe erişebilir mi? Kanımca sonuç insanlık onuru, mutluluğu ve bireysel özgürlükler açısından bir felaket olacaktır. Ben böyle düşünüyorum. Niye böyle düşünüyorum? Biraz daha açıklayayım. İlk olarak tüm güç ve karar mekanizmaları tek merkezde toplandığında mutlaka zulüm ve yolsuzluk olacağını düşünüyorum ben. Çünkü doğanın kanunu bu. İngilizce'de de sevdiğim güzel bir söz var. Power corrupts, absolute power corrupts absolutely diyor. Yani güç bozar, yozlaştırır. Mutlak güç mutlaka bozar. Çok doğru bir söz kanımca.
İkinci olarak büyük bir gemiyi düşünün. Böyle gemiler birbirinden ayrı bölmeler ile inşa edilmiştir. Yani geminin gövdesinde bir hasar meydana gelirse ve gemi su almaya başlarsa su o bölümde kalır ve diğer bölümlere geçmez. Gemi de bu sayede batmaz. Tekne tek bölümlü olsaydı tamamı su alır ve batardı. Tek dünya fikri de bence böyle bir fikir. İşler kötü giderse ki mutlak güç işleri mutlaka bozacaktır. Tüm dünya kötüye gidecektir bu durumda. Düşünce ve kültür çeşitlilikleri azalacaktır. Günümüzde pop kültür, sinema, sosyal medya ve ile yürütülen kültür emperyalizmi de bunu amaçlıyor. Ama tek dünya devletinde bu zorlama ile olabilir. Ancak olacaktır da. Yaratıcılık ister istemez azalacaktır. Çünkü tek ideoloji desteklenecek, karşıt veya uygunsuz fikirler bastırılacaktır. Küçük bir azınlık çok büyük bir güce ulaşacak ve hayatlarımızı derinden etkileyecek tüm kararları verecektir. Bu kararların yanlış olduğu durumlarda tüm dünya felaket ile karşı karşıya kalabilir. Düşünün ki yanlış bir ilaç bütün dünyaya dağıtılıyor. Sonuçları korkunç olabilir. Gücü elinde bulunduran azınlığın psikopat, sapık ve hatta cani olması ve yaptıklarını ideolojik bir temelde haklı görmeleri durumunda ise ne korkunç olaylar yaşanabileceğini anlamak için çok geriye bakmamıza gerek yok. Sadece 20. yüzyılda yaşananlara bakmak yeterli olur. Günümüzde tüm dünyayı yönetmek arzusunda olan grupların varlığı uzun zamandır araştırmacı kişilerce biliniyordu. Ben bu gruplara rahmetli Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu'nun deyimiyle küresel kraliyetçiler diyorum. Çünkü bu insanların özlem duydukları bir krallık, ayrıcalıklı bir şövalyeler, teknokratlar zümresi ve onlara her şekilde tabi olacak, sorgulamayacak bir aşağı sınıf gerekiyor. Bunun sinyallerini 21. yüzyılın başından itibaren daha bariz şekilde veriyorlar. Bill Gates gibi diplomasız bir teknokratın dünya sağlığı konusunda söz sahibi bir otorite haline gelişi mesela önemli bir sinyaldir bana göre. Ya da otistik bir çocuğun tamamen propaganda amacıyla Birleşmiş Milletler'de konuşturulması ve ertesi gün tüm medyaya konu edilmesi de başka bir sinyaldir. Greta Thunberg'den bahsediyorum burada. Örnekleri çoğaltabilirim ama ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Bu gruplar, yani tek dünya heveslileri, tek dünya devleti heveslileri, devasa vakıfları ve fonlarını kullanarak finans, eğlence, medya, tıp ve hatta bilimsel kurumlara, bilimsel diyorum, ve yayınlara hakimiyet kurdular. Yıllar içinde ilmek ilmek bir örümcek ağı ördüler. Öyle ki artık en saçma ve en komik olayları dahi bizlere ciddi, normal, bilimsel, kabul edilebilir gösterecek algı operasyonlarını dünya çapında organize edebilecek güce eriştiler. Artık tek amaçları kendilerinin söz sahibi olacağı bir tek dünya devletini kurmak. Bunun için pandemi, savaş, iç karışıklıklar, iklim olayları gibi kaotik olayları başlatarak ve abartarak kullanmaya çalışıyorlar, çalışacaklar. Dünya çapında oluşturmaya çalıştıkları aşı pasaportu uygulamaları, kapanmalar, iklim anlaşmaları hepsi bunun işaretleri kanımca. Lafı daha çok uzatmayacağım. Küçük bir zümrenin egemenliğindeki tek bir dünya devleti fikrinin insanların özgürlükleri ve mutluluğu açısından bir felaket ile sonuçlanacağını düşünüyorum. 1984'de yazdığında George Orwell de böyle düşünüyordu. Tek dünya devleti benzeri fikirleri bize güvenliğimizi sağlama garantisiyle satmaya çalışıyorlar. Bununla kabul ettirmeye çalışıyorlar. Benjamin Franklin'in 18. yüzyılda söylediği güzel bir sözü vardır. Güvenlik için özgürlüklerinden feragat edenler ne özgürlüğü ne de güvenliği hak ederler der. Bu sözün doğruluğu 20. yüzyılda yaşanan olaylarda defalarca kanıtlanmıştır. Onurlu, özgür ve mutlu yaşamak, çocuklarımıza özgür bir dünya bırakmak istiyorsak cesur olmalıyız. Sahte bir güvenlik için bireysel hak ve özgürlüklerimizden ödün vermemeliyiz. Son 25-30 yılda yaşananlar ve son 2 yılda hızlanan bir takım olaylar bana bunları düşündürüyor. Mutlak hakim bir tek dünya devleti veya ulusların özgür iradelerinin üstünde kararlar alabilen ve bu kararları dayatabilen herhangi bir kurumun varlığı, yani bugünkü Birleşmiş Milletler misali, nerede yaşarsak yaşayalım hak ve özgürlüklerimiz açısından olumsuz olacaktır kanımca. Kapatırken şunu düşünmenizi rica ediyorum. Hayal edin, 1938 Nazi Almanya'sında istenmeyen bir vatandaş olduğunuzu düşünün. Yani sakat olabilirdiniz veya Yahudi olabilirdiniz veya istenmeyen biri olabilirdiniz. İnsanlık onurunun, hak ve özgürlüklerinin saygı gördüğü ve bir gün kaçmayı veya sizi kurtarmalarını hayal ettiğiniz başka ülkeler olmasaydı ne yapardınız? İşte günümüz teknolojileriyle desteklenecek distopik bir tek dünya devleti böyle bir karabasan olabilir hepimiz için. Umarım bu konudaki düşüncelerimi ve kuşkularımı iyi aktarabilmişimdir. Siz de bu konudaki fikirlerinizi yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler ve saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar.